Phi Corporate LMS sisteminde ders konularına o dersle ilgili dökümanları ekleme. Öncelikle yönetici veya eğitmen hesabı ile giriş yapıp ana menüden dersler sekmesine tıklıyorum. Açılan sayfada döküman eklemek istediğim dersi seçiyorum. O ders ile ilgili tüm işlemleri yapabileceğim sayfaya girdim. Üst menüden ders dokümanlarını seçiyorum ve dokümanları ekleyebileceğim sayfaya giriyorum. Daha önceden o ders ile ilgili tanımlanmış konuları ve ders dokümanlarını burada görebilirim. Hangi konuyla ilgili doküman ekleyeceksem konu bölümünden o konuyu seçiyorum. Daha sonra doküman türünü seçiyorum. Hazırlık dokümanı, konu anlatım dokümanı veya çalışma dokümanı olabilir. Daha sonra dokümanın ismini yazıyorum. Ve bir sonraki adımda da yükleyeceğim dokümanı dosyalarımdan seçiyorum. Ekle butonuna basarak dokümanı sisteme kaydediyorum. Evet, burada gördüğümüz gibi doküman o konunun altına eklendi. Phi Corporate LMS sisteminde ders dokümanı eklemek oldukça kolay. Teşekkürler.